Evet, tam, tam işte o konuya, o konuda şöyle düşünüyorum.
Aha. Yani bu
Müzik ruhunu benim ruhumu öldürmedi. Şarkı üretenlerin ruhu öldü ama. Neden biliyor musun? Ben doksanlı yıllarda okulla bir yerde, okulun okulda öğrencileri ilkokulda pikniğe getirirler ya, Walkman'im vardı.
daha kolay değil mi ama? Evet.
Walkman'imi kulağıma takıp öğretmen bizi öğrencilerle pikniğe getirmişti Seyre'ye.
Tamam.
Şu anki Patagonya'nın olduğu yere. Teoman kasetim vardı. O zaman Teoman kasetiyle oraya gitmiştim.
on yedi mi?
Yok ya on yedi çok yeni. O gemiler memiler var ya, o kaset. Gemiler kalkar.
Bir önceki kaset o da.
Tabii çok eski kaseti. doksan dörtteki kasettir benim dediğim. doksan dört ya doksan altı o zamanlar. Şimdi o zaman benim o sahile gittiğimde hala o şarkıyı hatırlıyorum biliyor musun? Orada çaldığım şarkı, o kaseti. Teoman bak unutmamışım.
Değil mi?
Neden biliyor musun? Teoman da çünkü o şarkıları yapana kadar defalarca kayıt yapıp bu olmadı, bu olmadı, aha en güzeli bu deyip çıkartmıştır onu. Ama şu anda öyle değil. Adam oturuyor bilgisayarının başına. Ha, bu güzel oldu. Gönder dağıtım şirketine. Bunu da dinleyen olur. Buradan da para kazanırız. Bunu da gönder. Bunu da gönder.
Şey diyorsun, yaratıcılık öyle diyorsun.
Yani çok gerek kalmıyor.
E, e, yaratıcı, dik şey.